Kazanç sezonuna olumlu bir başlangıç, hisse senetlerini tüm zamanların en yüksek seviyelerine taşımaya yardımcı olurken, bazı yatırımcıların ekonomik büyüme ve enflasyonun hızı konusunda endişeli olmaya devam etmesiyle hisse senetleri dün kazançlar ve kayıplar arasında dalgalandı. Ayrıca Covid-19 Delta varyantının iyileşmeyi rayından çıkaracağı endişesi de artıyor. Amerika'nın 10 yıllık getirileri yetkililerin muhtemelen teşvik görünümünü tartışacakları bu haftaki Federal Rezerv toplantısı öncesinde rekor düşük seviyeye ulaştı. Ticaret gerilimi de radarda. Çin, Tianjin'de üst düzey görüşmelere gergin bir başlangıç yaparak Amerika politikalarına sert çıkıştı ve dünyanın en büyük iki ekonomisi arasında ilişkiyi bir çıkmaz içinde ilan etti. Amerika endeksleri dün yatay pozitif seyir izledi. Dow Jones ve S&P 500 endeksleri %0.24 oranında değerlenirken Nasdaq yatay pozitif kapanış sergiledi. Dow Jones endeksinde Çin'de yaşanan sel felaketiyle birlikte yükselen bakır ve benzeri emtialar doğrultusunda ham madde sektörü %3.16 oranında değerlenerek en iyi performansı sergilerken enerji sektörü de %2.1 oranında primlenerek yükselişi takip etti. Sağlık ve takdirsel tüketim ürünleri ise sırasıyla %0.77 ve %0.26 oranında düşüş yaşayarak endeksin en kötü performansı sergileyen sektörleri oldular. S&P 500 endeksinde ise enerji sektörü %2.5 oranında değerlenerek endeksi desteklerken ham madde %0.88 ve takdirsel tüketim ürünleri %0.77 oranında primlendi. Sağlık sektörü ise %0.62 oranında düşüş yaşayarak endeksin en çok değer kaybeden sektörü oldu. Amerika endekslerine benzer bir şekilde Avrupa endekslerinde de yatay seyir hakimdi. Euro Stoxx 50 endeksi %0.16, DAX endeksi %0.3 oranında düşüş yaşarken FTSE 100 endeksi yatay negatif olarak seansı sonlandırdı. FTSE 100 endeksinde enerji ve ham madde sektörleri sırasıyla %2.65 ve %2.2 oranında değerlenerek en iyi performans gösteren sektörler olurken, sağlık ve temel tüketim ürünleri %1.86 ve %1.3 oranında düşüş yaşayarak en kötü performans sergileyen sektörler oldular. DAX endeksinde ise IT günü pozitif olarak sonlandırabilen tek sektör olurken, gayrimenkul %1.77 ve takdirsel tüketim ürünleri %0.8'lik kayıpla en çok düşüş yaşayan sektörler oldular. Dün açıklanan ekonomik veriler arasında Almanya Temmuz ayı IFO anketleri 103.6 beklentisinin altında 101.2, Amerika Haziran ayı yeni konut satışları 796 bin beklentisinin altında 676 bin ve Dallas Fed İmalat Endeksi 31.6 beklentisinin altında 27.3 olarak açıklanarak dikkat çekti. Bugün piyasalar Amerika Haziran ayı öncü dayanıklı mal siparişlerini ve Temmuz ayı tüketici güvenini takip edecek. Almanya'da açıklanan IFO ve Amerika'da açıklanan yeni konut satışları dışında önemli bir verinin olmadığı işlem gününde dolar endeksi hafif kayıpla 92.65 seviyelerinden işlem gördü. 92.80 ve bir süredir test edilen 93 psikolojik sınırı endeks için önemli direnç noktaları olarak öne çıkıyor. G10 para birimlerinin tamamı dolara karşı değer kazanırken Euro-dolar paritesi hafif primle işlem gördü ve 1.18 seviyesinin üzerine yerleşmeye çalışıyor.
1.18 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlanabilirse 1.18.80 seviyesindeki 1 yıllık Fibonacci direncine kadar bir hareket izlenebilir. 1.37.20 seviyesinde bulunan 200 günlük ortalamasından destek almayı başaran sterlin dolar paritesi de 1.38 seviyesinin üzerine çıkmayı başardı. 1.39 ve 1.39.25 seviyesinde bulunan 100 günlük hareketli ortalama parite için takip edilecek önemli direnç noktaları olarak öne çıkıyor. 1800 dolar desteğinin üzerinde tutunamayan altın hafif kayıpla 1795 dolar seviyesindeki 100 günlüğün etrafında işlem görüyor. 100 günlük ortalamanın kırılması durumunda ise 1780 dolar gündeme gelecek ilk destek noktası olacaktır. Gümüş tarafında ise 25 dolar seviyesi destek görevini üstlenirken 25.90 seviyesindeki 200 günlük ortalama güçlü bir şekilde kırılmadan yukarı yönlü hareketlere temkinli yaklaşılmalı. Dün hem Avrupa hem de Amerikan 10 yıllık tahvillerinde az da olsa bir geri çekilme yaşanırken getiriler yaklaşık 2 baz puan yükseldi. Amerikan 10 yıllık tahvil getirisi 1.28 seviyelerinden işlem görürken İngiltere 10 yıllık tahvil getirisi yaklaşık 2 baz puan gerileyerek Avrupa 1 yıllıkları arasında pozitif ayrışan tek kıymet oldu. Türkiye'de ise tatil sonrasında ülke risk primi yatay ve 385 seviyelerinden işlem görürken hazine kıymetlerinde de dikkate değer bir değişim olmadı. Şirket kıymetleri de haftanın ilk işlem gününde az da olsa satıcılı işlem gördü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.